Beşiktaş Kayseri Erciyesspor karşısında iki kez geriye düştüğü maçı dört iki kazandı ve Süper Lig'de ikinci haftayı lider kapattı. Londra'daki gol düellosu şeklinde geçen maçta Kayseri Erciyesspor Atiba'nın Yasin'i düşürmesiyle on birinci dakikada penaltı kazandı. Atışı Vlemings gole çevirdi. yirmi üçüncü dakikada Veli'nin pasında Fernandes topu ağlara göndererek Beşiktaş'a beraberliği getirdi. kırk birinci dakikadaysa Yasin Öztekin'in golüyle Kayseri Erciyesspor devreyi iki bir önde kapattı. Ve ikinci yarıda oyunun hakimi olan Beşiktaş elli birinci dakikada da Gökhan Töre'nin golüyle iki iki beraberliği sağladı. Ve siyah beyazlar altmış beşinci dakikada da Escude'nin kafa golüyle üç iki öne geçti. seksen altıncı dakikada da Almeida'nın golü Beşiktaş'ın galibiyetini getirdi. doksanıncı dakikada da Eskişehirspor'dan Azofeifa sarıdan kırmızı kart gördü, çift sarıdan ve ikinci hafta sonunda da iki galibiyet alan tek takım olan Beşiktaş liderliğe yükseldi Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında.